Hadi dayanın biraz, dayanın, az kaldı.
Nereye götürüyorsun bizi?
Gidince öğrenirsiniz. Çeneniz değil de ayaklarınız çalışsın biraz.
Oh. Ah, iyi misin? Ah, ne oldu?
Ah, ayağıma diken batmış. Ya görmüyor musun? Artık yürüyemiyoruz. Bırak bizi.
Ya yürüyemiyorsunuz demek ha?
Yürüyemiyoruz. Adım atacak halimiz kalmadı.
İyi. Bir kişi eksilirsek daha hızlı hareket ederiz o zaman.
Ne yapıyorsun?
Ah!
Delirdin mi sen?
Siz benim oyun oynadığımı mı sanıyorsunuz? Kalk, kalk!
Tamam. Tamam bırak.
Bir kişi daha ah desin. Yemin ediyorum kafanıza sıkacağım artık.
Demeyeceğiz. Söz veriyorum demeyeceğiz, bırak.
Son kez uyarıyorum. Gözümü bile kırpmam. Yürüyün şimdi. Devam edin, önünüze bakın, önünüze.
Tamam geliyorum ben de, tamam.
Ne olmuş?
Ormanlık alanda geniş çaplı arama başlatmışlar ama hala bulamamışlar.
Yer yarıldı, içine mi girdiler? Nerede bunlar?
Bilmiyorum, ben de gidiyorum şimdi.
Tamam, birlikte gidelim.
Nerede? Kızım nerede?
Hadi.
Tamam.
Dur bir dakika, dur. Geçin şöyle. Geç.
Ya kızım kaçırılıyor ve sen bana bugün haber veriyorsun.
Mahir sakin ol lütfen.
Sakin mi olayım? Sakin olayım ben. Ya kızım kaçırılmış, ne sakin olacağım?
Ya görmüyor musun? Ben de perişan haldeyim.
Neden kaçırdı ya, neden?
Bilmiyorum.
Yine senin başının altından çıktı değil mi bütün bunlar? Ha? Söyle ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
Mahir dur!
Mahir amca dur, ne yapıyorsun? Sakin ol.
Sen karışma lütfen. Gene ne halt ettin sen? Ha? Ne yaptın sen?
Mahir amca sakin.
Yeter. Gücün Arzu'ya yetiyor değil mi?
Anne ne diyorsun sen ya? Kızım kaçırılmış. Ve bunların bütün sorumlusu bu kadın.
Bu kadın dediğin kızını, kızlarını kurtarmak için neler yaptı senin haberin var mı? Kusura bakma. Herkes her şeyi öğrensin artık. Kimse kimseyi haksız yere yaralamasın.
Anne ne diyorsun sen?
Arzu Melisa'nın hayatını kurtarmak için Cihan denen adamla evlenmeye kalktı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.